Herkese günaydın. Yeni bir gün başladı. Tuna ile birlikte kreşe doğru gidiyoruz şimdi. Tuna'yı bırakacağım. Mustafa evde uyuyor şu anda. Sonra onu uyandıracağım. Hey silahlı, nereye gidiyorsun? Okula. Sözde Nisan'dayız şu anda ama hava o kadar soğuk ki inanılmaz derecede bir soğuk var yani böyle. İnsan donacak yani. Allah'tan Tuna'yı da kalın giydirdim. Bugün içine iki kat giydirdim, üstüne bir kat daha giydirdim. Yelek giydirmiyorum çünkü yelek giydirirsem yeleği direkt çıkarıyor. Ondan sonra da üşüyor olur yani akşama kadar. Gerçi öğlen alıyorum yarım gün ama yine de içinden giydirmek daha iyi yani çıkarmaması açısından. Geldim bu arada. Oho, sıraya bakın. Burası <clears throat> bizim sürekli sabahları alışverişimizi yaptığımızda işte böyle sıcak ekmek falan çıkıyor. Güzel oluyor buranın ekmekleri. Hoşuma gidiyor. Ee, Mustafa tereyağlı simit istiyor. Genelde onu seviyor. Ondan alacağım bir tane. Kendime de normal Ankara simidi. Şuraya bakın. Afiyet olsun. Teşekkürler. Aldık. beş numaraymışım. Buradan numara veriyorlar. Numarasını alıyorsunuz. Sonra da kasada ödeme yapıyorsunuz.
Çünkü bugün rahat rahat hem makyaj yapabilirim hem de saçlarımı yapabilirim. Çünkü annem burada. Annem burada olduğu zamanlarda Tuna'nın yanında falan durduğu için ben daha rahat oluyorum. O yüzden de daha çok vaktim oluyor. Şimdi bol bol makyaj yapabilirim. Evet, ne süreceğim şimdi? Yaparken de bir taraftan anlatayım. Önce şu L'Oreal'in Yaş Uzmanı kreminden sürdüm. Yaklaşık on on beş dakika önce. Dudağıma da şu nemlendiriciyi sürdüm. Yaklaşık on on beş dakika önce. B B krem olarak şunu kullanmaya karar verdim. Vichy'nin B B kremi. Maybelline'in The Blush It Nudes paletinden şu en açık renkli olanını alıyorum. Gözümün iç kısmına sürüyorum. Ve kaş altına sürüyorum. Sonra şu hemen yanındaki şu açık olan, biraz daha açık olan tonu alıyorum. Onda da şöyle geçiş olsun diye göz kapağımın orta kısmına sürüyorum. Bu da bugün kullanacak olduğum allık. Bundan da gözümün üstüne süreceğim. Hem yanaklarımla birlikte tonlaması için, aynı yapması için biraz daha orta kısmına doğru sürüyorum. Ee, şimdi şu e, Nastika'nın karıştırma fırçasını alıyorum. Bununla da hepsini birbirine şöyle karıştırıyorum. Ee, sonra burnuma bu şekli verdikten sonra e, biraz da şöyle yüz hattımı belirleyeyim. Yaptığım makyaj kayboluyor sanki yani. Evet, tamam. Kapatıcı sürmedim. Sadece iç kısmına sürüyorum. Diğerinin de iç kısmına sürüyorum. Sadece şöyle içte kalan bölgeye. M A C'in şu highlighter'ından alacağım. Şurayı biraz şöyle aynı fırçayla aydınlatıyorum. Biraz da şurayı aydınlatalım. Şey yapıyorum. Evet. Normalde bunu kullanmıyorum ben. E, pudra rengi olanı kullanıyorum. E, şimdi bulamadığım için bunu kullandım. Bu sırada da gözlerim yeşerdi. E, tamam. Şimdi ne süreceğim? E, highlighter sürdük. Ruj sürebiliriz. Şu fırçayla. Evet, şimdi sürmeye başlıyorum. Evet, buradan görebildiğim kadar sürüyorum. Bu arada bu renk makyajımla hiç uyumlu olmadı. Gördüğünüz gibi böyle pembe kaldı. Aslında burada pembe gözükmüyor. Yani aynadan baktığım zaman pembe gözükmüyor ama buraya bakınca böyle pembe oluyor. Şununla birazcık karıştıracağım. Bu da böyle tam bir turuncu. Çok güzel bir renk. Evet. Şöyle biraz daha şey oldu. Şöyle biraz daha turunculaştı. Ha, şey sürmeyi unuttuk. Yani unuttum aslında, allıktan önce sürmek lazım.
Makyajım şu anda bitti. Şimdi biraz da saçlarımı yapacağım. Saçları düzleme yapıyorum. Şunu kullanacağım. Şey, Fakirin. Gerçekten çok güzel ama. Ben Fakirin normalde mutfak malzemelerini falan pek fazla beğenmiyorum açıkçası ama bunu gerçekten çok sevdim. Özellikle tost yapmak istiyorsanız tost için muhteşem yani. Böyle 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 düzleştiriyorum. Ee, Schwarzkopf'un lip spreyi. Gördüğünüz gibi şu anda sıktım. Gayet güzel bir biçimde.
Ee, bu arada Tunaların öğretmeni Tunagil'e bir ödev vermiş. Aslında bu hafta boyunca yapabilecekleri bir ödev. Ee, doğadan topladıkları materyalleri, bitkileri bir kutunun içerisine koyup e, dur anneciğim, e, doğa kutusu yapacaklar. Tuna için bitkiler topladık.
Size şimdi biraz o görüntüleri göstermek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tamam dur bak. İyi göster hadi. Göster. Ne gösteriyorsun ama? Gösterdiğini bir göster. Heh.
Köpek.
Bir köpek. Tamam, çok güzel, çok cici.
E, ders için Tuna'nın dersine böyle kozalak topluyoruz şimdi buradan. Doğa malzemeleri. Doğadan topladığımız malzemeler. Gel.
Ben de kuşu arıyorum.
Şu ağaçta ya kuş tüyü göremedim de buluruz.
Nereden bulacaksın?
Buluruz ya. Şuralarda güvercinlerin takıldığı yerlerde buluruz. Parkta buluruz. Seninle gideceğiz ya şimdi, orada buluruz.
Tamam.
Arkadaki parka gidelim, orada vardır.
Ama çocuk toplayacak ya. O yüzden.
Arkadaki parka gidelim, orada vardır.
Şu arkasından anneciğim.
Gelin bakalım.
Başka bir bak görüyorsun. Millet çiçek falan da koymuşlar böyle. Herkes kuğu çiçek gibi bir şeyler koymuşlar.
Güvercinler de var. Güvercin.
Nerede gül yaprağından koy bir
Aa, güvercin.
Ha, gül yaprağı koyalım.
tane.
Gül yaprağı kırmızı zaten.
Güvercin.
Bak gül yaprağı anneciğim. Tamam, ama bunları senin toplaman lazım yani değişik bulduğun şeyleri.
Aa,
Tamam. Ellerini cebinden çıkarsan bir.
Hadi git yaprak bul. Hadi hadi gidelim yaprak bul o zaman hadi.
Hadi gel.
bir de kuş tüyü bulalım.
Şey yaprak diyorum, kuş tüyü. Kuş tüyü.
Kuş tüyü.
Bak bir yaprak da şurada var kızım. Bak bak. Bak bak.
Kuş tüyü aramaya gidiyoruz.
<laughs> Canım. Şunu. Bak Merda, şunlar çok değişik bak.
Aa evet, şurada da bir şeyler var. Şöyle.
Ağaçta.
Sözde çocuk toplayacak anne, kendimiz topladık ha. <laughs> Ne var? Olsun, anlamıştır o anlayacağını. Ne şuradaki ağaçta değil mi? Çok yüksekte ya.
Nereden geçtin ha?
Bir de onu koparmak var. Çok zor.
Çok değişik bir şeymiş ama değil mi?
Ha, minik minik kıtır bir şey. Ondan evde olacaktı galiba bir tane. Onu da koyalım.
Nereye gittiler onlar?
Arkadaki parka gittiler kuş tüyü bulmaya. Kuş tüyü
Mustafa geldi. Bana e, midye dolma getirmiş. Tazeymiş. Güzel. Bu arada geçenlerde ne oldu biliyor musunuz? Bu benim Mustafa ve arkadaşları e, midye tava yemişler çıkışta. Yedikleri midye tavadan zehirlendiler. İki gün hastanelik olduk biz. Ateşleri çıktı falan çok kötü bir biçimde. Böyle mide bulantısı, kusma inanılmaz kötü bir şey yani. Hani bir midyenin böyle bir zehirlemesi yok yani. İki gün boyunca böyle pert oldular. Şimdi bana bu midyeyi nereden aldı bilmiyorum ama İnşallah bir şey olmaz.